Hmm. Baran oyun sunar. Ali'nin Macerası üç. Ya Mehmet bir şey söyleyeceğim. He abi. Ya şu bizim arkadaşları da çağırsın, onlar da gelsin bizimle yesin, Allah Allah. Mübarek. Aç oldukları zaman yiyorlar, aç olmadıkları zaman yemiyorlar. Oğlum senin arkadaşların nerede? Ya abi kızmayacaksın bak. Ya oğlum kızmam. Ama kızdıracak bir şeyse orası ayrı. Söylemiyorum o zaman. Ya tamam çocuğu korkutma. Öf. Tamam hadi ne? Pavyona gittiler kız tavlamaya. Ne? Abla beni, abla beni, beni. Of. Ama ne yapayım çocuklar, Allah Allah. Gidin başka kızlara gidin. Ya o başka kızlar tipsiz ablam ya. Senin gibi bir güzeli var mı? Evet abla, sıfır estetik. Evet. Ee, püf. Böyle. Sen niye almadın lan aralarına? Ya gece zaten gitmişler. La oğlum gece gitmişler de şu an sabah oldu. Nasıl gitmemişler ki? Aman ne bileyim. Çay koyayım mı Ali? Koy vallahi hayatım. Şş, yenge. Ne oldu Mehmet? Ee, ketçap var mı? Ne yapacağım oğlum sabah sabah ketçabı? Yumurtamı sıkacağım. Tamam. Hay senin midene sıçayım mi ya? Oğlum yumurtaya ketçap mı sıkın? Nasıl pis boğazsın sen ya? Yenge. Ne? Orada bir tane bir buzlu içecek almıştım. Onu da getirsene. Bol limonlu böyle. Tamam.
İmran'ın yalasında vardır küçük bir liman. Aslan Hazar oğlum. Sevdin benim ya. Gelmeyelim göz göze. Tamam oğlum tamam tamam. Sus oğlum bak siktir git o zaman öyle ses yapacaksın. Ya tamam kanka ya Allah Allah. Şaka yapıyorum daha sen ne ya? Hay Allah belanı vermesin. Siktir git amına koydum. Aa! Ya oğlum var ya ben şansımıza tüküreyim ya. Orada var ya benim Allah belamı vermiş zaten. Ya bir git oğlum ne diyorsun ya? Ne demek ne diyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah. Kızı tam seveyim dedim affedersin. Kızın üzerine çöktüm. Affedersin pavyondaki adamlar bizim peşimize geldi. Ben harbi gerizekalıyım. Bir beynimi yoklasanıza. Bakayım. Ha. Sıfır NATO mermer. Beyler. Ne? Bu Ali değil mi? Ha? Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Ne oldu lan? Yusuf. Bulamadınız mı kızımız? Bulamadık abi. Allah Allah. Oğlum sizin gibi tipsizleri zaten kim ne yapar? Ya abi aslında bulacaktık. Eee Selçuk ee? Bulamadık. Ali! Ne oldu Ayşe? Domuzcuk pusçu. Şu domuzcuk punun bokunu temizleyeyim size sonra konuşacağım. Geliyorum hayatım. Domuzla da ilgilenmiyor ya bu karı. Hala beni sinirlendiriyor. Düzgün konuş lan. Tamam oğlum tamam. Beyler bizde aklıma bir şey geldi. Pavyona gidelim gör. Lan ne oluyor lan burada? Ha? La oğlum siz ne biçim arkadaşsınız lan? İnsan beni de yanı, yanınıza alır. Ne güzel kız tavladık anasını ya. Ya Mehmet sen nereden biliyorsun? Senin ağzına sıçarım ha. Aa! Hı. Hı. Kralım. Ne var? Ee, size zombi pezevengi getirdik. Tamam. Nerede beni götür? Peki efendim. Hmm. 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 <laughs> Zalim kral geri döndü. Desinler. Ali'yi öldüren psikopat geri döndü. <laughs> Efendim. Tamam lan bekle. Hurda yığını. <laughs> Hoş geldin zombi pezevenk. Nasılsın? İyiyim abi, sen? İyiyim ben de. Şimdi zombi pezevenk, seni niye buraya getirdim söyleyeyim mi? Niye? Seni buraya getirmemin sebebi çok ama çok eskiden daha Ali o kendi kız arkadaşı olan Ayşe daha yeni tanışmışken benim şatomu patlattı. Ben ne yapacağım abi? Senin yapacağın şey şu. Hmm. Ali'nin resmi. Hmm. Ben Ali'yi öldür diyene kadar öldürmeyeceksin. Ama <sighs> Ali'yi öldür deyince onu geberteceksin. Hmm. Hmm. Silahını çıkar. Hmm. Bahanesini sen bul. <laughs> Bana bak. Ne oldu efendim? Şu kendi hurda kardeşini al, yak. Zombi pezevengi de çağır iki dakikalığına. Peki. He. Gitmeden önce sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu abi? Sana ilk görevimi vereceğim. Ali'yi öldürme değil. Bodrum'un en değerli bankasını soy. Hmm. Hayatım tamam sen ne ya? Öf. Gör ya, domuzun bokunu temizle dedin. Senin sayende domuzun boku yerine domuzun affedersin etini yesim geldi ya. Sen Müslüman mısın değil misin Ali? Ay şaka yaptım tamam. Neyse. Öf, salona gidiyorum ben. Şş, benim ekip arkadaşım nerede? Ya aman pavyona gitmişler. Mehmet'i de almamışlar. Üf. Mehmet ben aralarında seviyorum benim ekibimde. Benim ekibimdekilerin hepsi şerefsiz. Ulan beni de çağırsa daha iyi. Öf, biraz haberlere bakayım ya. Ay. Şu televizyonu açayım. Açayım şu televizyonu. Evet sayın seyirciler. Haber A otuz bir kanalımıza hoş geldiniz. O nasıl kanalı? Haber A otuz bir. Evet. Çok ama çok kötü bir haberimize karşınızdayız. Köyümüzün en tehlikeli ve adından anlaşılacağı gibi zalimi olan ve Ali Ersoy, benden kastediyorlar. Ne? Yok etti ama yok edemedi. Kötü adam, zalim kral geri döndü. Ne? Ne oldu? Zalim kral geri dönmüş.
Zalim kralın da tek dediği laf da şu. Zalim kral geri döndü. Desinler Ali'nin katili geri döndü. En kısa zamanda Ali'nin ve sevgilisinin kellesini alacağım diyerekten de psikopatça sözler söyledi. Zalim kral ise. <laughs> Ali beni dinle. Zombi pezevenk senin peşinde. <laughs> Şerefsiz. Puh! Kalıbına sıçayım senin. Ne oldu ya? Bir de ben bu şerefsizin şatosunu patlattım. Müebbet hapis cezası verdim. Bu nasıl hapishaneden kaçmış sanıyorsun? Herhalde hile kodu yazmış ancak öyle kaçmış. Ne oldu Ali? Ya hani eskiden zalim kralda bir tane kral vardı ya, hatta şerefsiz seni kaçırmıştı. Ee, kaçmış hapishaneden. İyi de o müebbet yedi ama. Müebbet yemiş de oradaki affedersin gardiyanlar polisler herhalde başıboş gezmiş. Bir de bir tane zombi Türkiye'ye salmış. <gasps> Zombi mi? Ah, hayatım. Hmm. Bodrum Zeki Müren Müzesi. Hmm. Merhaba. Hmm. Oo, Monsieur Pompe. Ünlü mücevher uzmanının buraya gelişini neye borçluyuz acaba? Beni buraya emniyet müdürü yolladı. Geçenki soygunda Dimont elmasının çaldığını ve Zeki Müren Müzesi'nde konulduğunu kuşkulanıyorum. <gasps> Ulala. Siz resmen kandırılmışsınız. O öyle mi? Evet. Benim işim. Hmm. Hayır, hayır. Ah. Hmm. Hayır, hayır. Ah. Ah. Hmm. <laughs> Şimdi patronuma haber vereceğim. <laughs> Hmm. Çocuklar, sizi buraya çağırmamın sebebi çok ama çok kötü bir haberimiz var. Allah ne haberi, hadi verin. Susun. Kötü haber olarak da bizzat ben bir de yengeniz olan Ayşe yengeniz verecek. Maalesef.
Kanka ne oldu ki? Sinan. Ben siz bir de pavyona gidiyorsunuz, kız falan tavlıyorsunuz ama tavlayamıyorsunuz işin garip yanı. Bir de o var. Ben siz gidiyorsunuz. Benden ne haber? Bir de şu neydi? Mehmet'i de yanınıza almıyorsunuz. Şu çocuğa yazık değil mi? Ha şu çocuğa yazık değil mi? Allah. Mikrobun içine girmeyeyim aman. Sağ ol abi. Ya sus oğlum sen de. Senin de koruduğuma bakma. Senle de vururlar şeytan kısmı. Neyse. Olaya dönelim. Zalim kral geri döndü beyler. Hayır olamaz. Başımız çok büyük belada değil. Neden değil? Çünkü kendine yeni bir sağ kol almış. Biraz argo bir sonu var. Zombi. Hmm. Pezevenk. Hı? Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey yapmadım abi. Ay osuruk. Oh. Neyse. Olaya geçelim. Olayımız da şu. Hepiniz benimle birlik olacaksınız ve o zalim kral denen şerefsiz, kendini bir bok zanneden keltoş kafalı kralı yeneceğiz. Hı, götoş beyinli demek istedim. O nasıl laf? Götoş beyinli oğlum. Götoş beyinli ne? Tamam sakin. Ya götoş beyni ne? Onu söyle bana. Götoş beyni ne? Manyak manyak şeyleri uydurmayın oğlum. Götoş beyni ne affedersin? Popoş beyin gibi. Neyse olayımıza dönelim. Yarından itibaren gizemli kalp kamp. E ben ver bir müziği. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Hadi. Artık gidelim. Hadi Ayşe biz de gidelim. Tamam. Oh, anneciğim. Hmm. Zombi pezevenk nerede kaldı? Gelir efendim. Kesin gelir. Açın kapıyı. Ben giderim. Hoş geldin zombi pezevenk. Hoş bulduk efendim. Nasılsın? İyiyim siz. Ben de iyiyim. Benim de artık kendimi halledecek yeni işlerim var. Ne iş efendim? Şu karşıda gördüğün kule var ya.
Evet. O kulenin üzerine çıkacağım ve gerçek gücümü göstereceğim herkese. Zalim kral neymiş? Herkese gerçek olayı göstereceğim. <laughs> Efendim, ne var? Ee, olayı ben hallettim. Bodrum'da dediğiniz gibi Zeki Müren diye bir tane müze var. Oraya gittim. Bayağı olaylar karıştı. Polislerin hepsini zaten bana verdiğiniz tarama... Tamam anladım. Uzatmana gerek yok. Bu leş gibi yeni yaptırdığım sarayda şu karşıdaki kule benim gözümü alıyor. <laughs> Şimdi oraya çıkıp zalim kral kim? Herkes görecek. <laughs> Oh, neyse. Zaman fazla kaybetmeyelim çocuklar. Hadi. Bütün güç bende artık. Artık zalim kral geri döndü. Ah, ah, ay. Ah, nazar değdi. Ah, şimdi de ah, ah, ay. Kralım ne oldu? Ay, çok feci düştüm. Ah. Zombi pezevenk sana bir görev vereceğim. Ama yapacaksın, tamam mı? Peki kralım. Ali ve arkadaşlarının olduğu bölgeye git. Ve bir tek yarım iş bırakma. Bir tek. Peki. Başka bir isteğiniz var mı? O nasıl laf lan? Tamam gidiyorum. Siz ikiniz durun. Nereye efendim? Eh, bakın ne güzel. O ne efendim? <laughs> Tabii siz robot olduğunuz için bir bok anlamazsınız. Bu bu demek. Şöyle. Aaaa!
Olaylar çok karışık, çok da korkunç bir hale almaya başladı. Zalim kral dediğimiz kötü kalpli kral bu sefer de Bodrum'un en beğenilen lüks ama lüks kulesine çok kötü bir şekilde aleve aldırdı sayın seyirciler. Bu adam var ya, elime geçeyim var ya, bu sefer yeni şatosunu bile patlatmayacağım. Onu aynı şekilde yakacağım. Ne demeye çalışıyorsunuz siz? Ben de anlamaya çalışıyorum doğrusu. Bu nasıl olay? Ben de anlamadım. Öf. Artık yatayım ben de. İçim nasıl sığar? İçim nasıl sığar? Bu aşk. İçim nasıl sığar? İçim nasıl sığar? Hmm. İmdat! Ha? Hayatım ne oluyor? Bir şeyler oldu kesin. Ayşe sen burada kal, hatta kanepenin altına kal. Seni bulmasınlar. Peki. Ulan gebertim lan. Kaçtı şerefsiz. Ulan seni pis zombi. La D J. Ne oldu M J? Ne yapacağız? Allah kahretmesin. Ulan domuzcuk puğu da gitti elimizden. Bizim babamız da gitti. Biz yetim kaldık yetim. Ne yapacağız? Gerizekalı, ben de ondan kasıyorum farkındaysan. Ne oluyor lan? D J arkana bak. Ah! Hayır. Ah! Ayşe kalk. Ne oldu hayatım? Arabaya biniyoruz, gidiyoruz. Nereye? O zombi pezevenk midir ne boksa. Bizim arkadaşları çalmış. Nasıl? Mehmet'i, Yusuf'u işte. Aklında kimler varsa. Hadi çabuk. Evet sayın seyirciler. Dur. Neyi dur? Arkadaşlarımızı öldürecek o şerefsiz. Ne? Hani şu domuzcuk puğunun elinden aldığım adamın iki tane çocuğu var değil mi ya, D J ile M J? Evet. Onlar katledilmiş. Ne? Neyse, lafı fazla uzatmayayım, devam edelim.
Ne istiyorsun bizden? Bırak bizi. <laughs> Sizden çok istediğim belli. Ne istiyorsun bizden? Ali, Ali kurtar! Kes sesini. Eğer kesmezseniz sizi bu zehirli, ölümcül atık yerine atarım. <laughs> Kral istedi, ben de bunu yapmak zorundayım. Ne istiyorsun bizden ha? Bırak bizi istiyorsan. Yoksa hiç karışmam ha. Ee, yeter! Siz çok burnunuz büyük olmaya başladı. Ben şimdi getireyim de şunu. Senin Allah belanı vermesin Mehmet. Hmm. Gelme! Aa! Hmm. Aa! Aa! Hmm. Hmm. Ah! Ah! Kim yaptı lan bunu? Ben. Ayşe, sen minibüste kal. Tamam. Ben kendi işimi kendim hallederim. Ali! Yanlış kişiye bulaştın. Ah! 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 Yanlış kişiye bulaştım ha. Ah! Kim yanlış kişiye bulaştı lan? Ah! Pf, ah! Ah! Pf. Seni gebertirim. Ah! Ah! Hmm, ah! Seni gerçekten gebertirim. Arkadaşlarıma ne yaptılar? Şerefsiz köpek. Arkadaşlarını bu zehirli atık suya attım, hepsi de yandı orada. <laughs> Şimdi sıra sende. Ah, ah, çekti git. Ah, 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 ah! Unutmayacağım oğlum size. Her ne kadar pavyona gitseniz de. Ayşe, arkadaşlarımız her ne kadar gitse de seni sonsuza dek bırakmayacağım. Bunu da bil. Gitti mi o zombi? Gitti. Sırada zalim kralda. Ali, ne oldu?
Bilemiyorum. Biz çok mu yaşlanıyoruz? Güzelim niye yaşlanalım? Daha doğrusu daha da revaçtayız. Daha da ünleniyoruz. Daha da popülerleşiyoruz. Hmm. Şimdi o şerefsiz kral da. <laughs> Hoş geldin Ali. Sana hoş bulmadım. Zalim kral. Aleme yaptıklarını, benim arkadaşlarıma yaptıklarını bir, bir düşün istersen. Şş, bana bak. Senin o hani benim arkadaşım ve benim ve manitamın öldürtmeye çalıştığın zombi şu an cehennemde. Öldürdün mü sen onu? <laughs> Sen benim ailemden herhangi birisine yamuk yaparsan ben de senin yakınlarına öyle yaparım. Seninle Rus ruleti oynayacağız. Daha doğrusu Rus ruleti değil. Türk ruleti. Bak Ali. Bu kadar kişi öldü. Sen neden kendi kafanı sıkıp da kendini öbür dünyaya yollamadın ha? Sıkacağım. Bir kendi kafama bir de senin kafana sıkacağım. <laughs> Hayret. Eski aile olsa şimdi bana yalvarırdı. Kes lan! Sana yalvaracak mı alacak değilim. İkimize Türk ruleti oynayacağız bu kadar. Zalim kral. Sana kral demeye de bin şahit lazım zaten. Sakallarını affedersin koyun rengine dönmüş. Sen kimsin lan benim? Kes lan. Bitti artık. Kimin kafasına gelecekse o silah gelecek. Hmm. Hadi. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den.
Den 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 den. Son. Den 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 den. Asalın balidi da gezalini salini. Adam cebinde taşır senin gibi gelini. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini. Oy senin. Oy Asiye Asiye, tütün koydum teziye. Oy Asiye Asiye, tütün koydum teziye. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini. Oy senu. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini. Oy senu. Den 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 den.